Herkese merhaba, umarım her şey yolundadır. Bugünkü podcast'imizin konusu uyanış belirtilerinde izlenecek yol. Bunu bir önceki podcast'in devamı olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü bir önceki podcast'te YouTube Ruhsal Uyanış kanalına gelirseniz orada uyanışın belirtileri, yani uyanış çağrısı aldığınızı nasıl anlarsınız isimli podcast'te bulabileceksiniz. O podcast'teki uyanış çağrılarına hemen hemen hepiniz her yerde tanıklık etmişsinizdir. Yani bunlar uyanışın kendisi ya da uyanma eylemi değildir. Uyanış belirtilerindeki aldığınız tüm işaretler sizin artık durmanız gereken yerde durmak değil de kendi gerçek benliğinize doğru gelmenizin zamanı geldiğinin bir göstergesi. Birçok kişi o videoda belirttiğim gibi bu işaretleri uyanmanın kendisiymiş gibi algılasa da aslında onlar sadece işaretler. Bugünkü podcastimizde ise o tür bir işaretleri aldım. Evet, ben gece yarısı otomatikman uyanıyorum, etrafım değişiyor, içim değişiyor, hislerim değişiyor, frekansımın değiştiğini hissediyorum. Titreşimleri daha çok fazla hissediyorum, etrafımda işaretler görüyorum, benzer sayılara denk geliyorum. Peki ben ne yapmalıyım? Yani nasıl bir yol izlemeliyim? Bu tür sorular çok gelmişti. Bunlarla ilgili konuşmak hepimiz için çok yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Fakat öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Uyanış dediğimiz şey sadece tek bir uyanış değildir. Yani ben uyanış belirtilerindeki uyanış çağrısını aldıktan sonra bu yolu izlerken uyanıyorum ve bitiyor mu? Bundan iyice bir emin olmak lazım. Hayır, çünkü sizin neye uyandığınız, neyin farkındalığına vardığınız önemli bu konuda. Çünkü uyanış dediğimiz şey sadece bu dünyaya uyanmak değildir. Binlerce loka var, bir sürü kat var, bir sürü boyut var, bir sürü simülasyon sistemi var, matrix var, sistem var, kadim var, kozmik var. Çok fazla geçiş yapabileceğiniz bir başka düzlem var. Bu yüzden uyanmak sadece tek bir eylem ya da tek bir adım değildir. İçinde bulunduğunuz ya da gerçeklik olarak algıladığınız şeye uyanmaktır. Şimdi bu yolu, yani uyanış belirtilerinde izlenecek yolu ve ben uyanışı fark ettim, böyle bir şey varmış, peki ben şimdi ne yapacağım? Nasıl bir çalışma yapmalıyım? Bunları konuşmadan önce kademelere ayırmamız gerekiyor bu durumu. Yani uyanış dediğimiz şey içinde bulunduğumuz bir simülasyon evrenini de kapsıyor. Bu simülasyon evreninin yaratıldığı Matrix'i de kapsıyor. Matrix'in içinde bulunduğu sistemi de kapsıyor. Sistemin içinde bulunduğu kadimi ve kadimin içinde bulunduğu kozmiği kapsıyor. Bunlar iç içe geçmiş matruşka bebekleri gibidir. Yani sen bir rüyadan çıktığında aslında oyunun tamamen kendisinden çıkmazsın. Bir dış dünyaya çıkarsın. Bu yüzden öncelikle başlamadan önce biraz Matrix'i, simülasyonu, sistemi, kadimi ve kozmiği konuşalım istiyorum. Çok kısa bahsedeceğim. Bunları biz normalde eğitimlerde uzun uzadıya anlatıyoruz. Çünkü bunlar büyük basamaklar. Nasıl ki ben bir üstteki kendi ailemi arıyorsam işte o bir üstteki aileye geçmek için yapmam gereken ve ilerlemem gereken basamaklar bu matruşka bebekleri gibi olan dünyalardan daha da dışarıya çıkmak. Tabii ki bizim eğitimlerimizde her zaman kadim uyanış ve kozmik uyanış anlatılıyor. Yani bu tür simülasyon evrenlerinden veya dünyaların en dışına, rüyayı görene, Akaşa'nın kendisine doğru çıkmak. Biz tamamen eğitimlerimizde bunları anlatıyor ve bizler de bu videolarda da bunları öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü bir rüyadan çıkıp bir başka benzer rüyaya girmenin bir anlamı yok. Kişi kendi gerçek benliğini arıyorken, öz benliğini buluyorken bulduğu şey bir başka rüya olmamalı. Kendi gerçek benliği olmalı. Bu yüzden birazcık bahsedelim. Matrix dediğimiz şey içindeki beni tezahür ettirmek için önce kendindeki duygu ve düşüncelerin etkisindeki olayları farkına vardığın, temizlediğin deneyim alanı. Alan dediğimiz şey kat gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ayrıntılara girmeyeceğim. Kaçıncı kat, neler var, kimler var, boyutları nelerdir, ne tür varlıklar yaşıyor, bunlara girmeyeceğim. Bunlar çünkü çok başka bir şeyin konusu. Daha sonraki başlığımız simülasyon. Simülasyon şu anda içinde yaşadığımız dünyadır. Bunu unutmayalım lütfen. Burası Matrix değil, burası simülasyon evrenidir. Matrix ise bu simülasyon evreninin yaratıldığı kısımdır. Yani yaratıldığı alandır. Simülasyon Matrix'te kabını doldurmak için gereken deneyimleri kendi enerjisini harcamadan elde etmek için oluşturulmuş bir kurgu, yani yazılım alanı. Örneğin bu dünya. Sistemse kendi içindeki benlik tanrılığını, yani tanrılıktan kastım gerçek tanrı gibi anlamayın lütfen. Kendi öz benliğini, gücünü artık bildiğin ve olgunlaştırmaya başladığın alandır. Burası Matrix'in de bir üstündeki alandır ve yine rüyanın içindeki rüyanın bir dışındaki rüyayı kapsar. Yani Matrix sisteminin de yönetildiği bir dışarıdaki kısımdır. Kadim uyanış ise ışığın gösterdikleriyle ilgilenmeyi bırakarak ışığın kendisiyle, yani ışığın soğurulması ile ilgilendiğin eş bakıştaki alandır. Şu anda eğitimlerde zaten kadim uyanış seviyesine kadar öğrencilerimiz var bizim. Kozmik ise simülasyon, Matrix ve sistem ya da kadimin daha da üstünde olan, her şeyi kapsayan alanın ta kendisidir. Yani Akasha diye bildiğimiz alandır. Bu da rüyayı görenin kendisine doğru ulaşma bölümüdür. Bunları o yüzden özellikle ayırmak istedim. Dediğim gibi ayrıntılarına giremeyeceğim. Bunlar çok uzun konular, eğitim konuları. Yani çok kısa bir sürede bunların hepsini konuşamayız burada ama neye uyandığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ayrıntıları bildikten sonra şimdi ben bu uyanışı fark ettim. Çağrıları da alıyorum hocam. O zaman ne yapmam lazım ve ben nereden başlayabilirim? Öncelikle spiritüalizm, mistisizm, kadim ve kozmik diye dört ana başlığa ayırırsak bu uyanıştaki evreyi, ki bunlar da kendi içinde bir sürü dünyalara ait. Kişi spiritüalizm evresinde kendi başına çalışmalarını yapabilir. Zaten bu videonun da en önemli konu olmasının sebebi bu. Mistisizm algısına çıktığınızda zaten herhangi bir eğitmensiz, yani rehbersiz yolda ilerleyemeyiz. O yüzden bir eğitmene, bir rehbere, bir guruya ihtiyacımız olacak.
Normal şartlarda da zaten eğitimler her zaman yararlıdır eğer o eğitim kalbinize uygunsa. Ama eğitimlere gelemiyorsanız, bizi sadece YouTube'dan takip edebiliyorsanız ama uyanış nedir bunu merak ediyorsanız, hocam ben bu bir önceki videodaki işaretlerin hepsini aldım ama ben şu anda nereden başlamam lazım ve benim eksiklerimi ben nasıl görüp nasıl tamamlayabilirim diye düşünüyorsanız, hem bizim kanalda zaten çalışmasını yaptığımız hem de o kanaldaki çalışmaların hangisinin ne işine yaradığı ve bu uyanış yolunda çağrıyı aldıktan sonra temizliğe nereden başlamanız gerektiği ile ilgili konuşmaya başlayalım. Öncelikle okumanız gereken kitaplar ve filmlerin videosunu zaten kanala biz yüklemiştik. O yüzden spiritüel kitaplar ve filmler, ruhsal uyanış yazarsanız YouTube'a otomatikman videoya ulaşacaksınız. Ama bunun yanı sıra ben Mark Twain'in İnsan Nedir kitabını kesinlikle öneriyorum. Bu uyanışı fark etmişseniz öncelikle okuyacağınız kitap Mark Twain'in İnsan Nedir kitabıdır. Bu çok önemli, çok küçük bir kitap. Hemen bitirebileceğiniz bir kitap. İnsanın nasıl da aslında otomatik bir makine olduğu, zihni ve bedenin sadece buraya ait olduğu, bizimse bu otomatik buraya ait olan bedenin içerisinde yaşayan bir bilinç olduğumuzun çok net bir şekilde anlatımı var bu kitapta. Mark Twain İnsan Nedir kitabı. Bunların haricindeki önerilen kitaplar ve filmleri dilerseniz Telegram grubundan da bulabilirsiniz. Telegram'daki Ruhsal Uyanış kanalında biz kitaplar ve filmler için de ayrı bir grup açtık. Oradan istediğiniz gibi indirebilir, kitapları okuyabilir veya filmleri de izleyebilirsiniz. Günlük meditasyonlar yapmanız gerekir. Yani uyanış çağrısı aldınız, ne yapmanız gerekiyor? Günlük meditasyon yapmanız gerekiyor. Herhangi bir yönlendirmeli meditasyondan bahsetmiyorum. Onlar daha sonra konuşacağız. Günlük yapmanız gereken meditasyon minimum 20 dakika olmalı ve sadece sessiz bir yere geçip sırtınız dik olacak bir şekilde oturmalısınız. Bir şey düşünmenize gerek yok. Zihnin peşinden gitmeyeceksiniz. Sadece sessizlik ve sükût içerisinde oturmanız gerekiyor. Bu sizi kendi benliğinize, kendi sessizliğinize yakınlaştıracak. Çünkü siz her ne kadar kendinizle hep baş başa olsanız da aslında kendinizle hiç görüşmüyorsunuz. İş yüzünden, aile yüzünden, etrafınızdaki problemlerden ya da yakalamaya çalıştığınız bu hayattan dolayı siz kendinizle baş başa kalamıyorsunuz. Meditasyon sizi kendinizle baş başa bırakabilecek, kendinizi daha iyi tanımanıza yardımcı olabilecek ve zihninizi sakinleştirebilecek mükemmel bir araçtır. Bu çok önemli. Ayrıca YouTube kanalımızda 4 element videosu ve olumlamalar videosu var. Bunlar sizin için çok önemli. Neden önemli? 4 element videosunu açıp oradakileri dinleyip bu 4 elementten sizde eksik olan element hangisi ise bu elementin yogasını ve olumlamasını o gün olduğu kadar yapmalısınız. Yani toprak 40 gün, Ateş 21 gün, su 18 gün ve hava 21 gün olacak şekilde hem yogasını hem olumlamasını yapmalısınız ki elementleriniz dengeye gelsin. Bunların aynısını çakralar için de uygulamalısınız. Çakralarla ilgili de kanalımızda video var. O videoyu izleyip ve dilerseniz Numeroloji isimli Android ve iOS'larda bulunan app'i indirip oradan doğum tarihinizi, isim soy isminizi girerek hangi çakranızın eksik, hangi çakranızın tam olduğunu görüp eksik olan çakranız üzerinde de yogasını ve olumlamalarını yaparak başlayabilirsiniz. Programın ismi Numeroloji ve bunu iOS'ta ve Android'de çok rahat bulabilirsiniz. Android'de kesinlikle var, ben kullanıyorum zaten ama iOS'ta da olduğunu tahmin ediyorum. Eğer yoksa bilgisayarınıza app kurup bilgisayarda bir Android'miş gibi yine numeroloji programını indirip oradan eksik olan çakralarınızı görebilirsiniz. 4 element ve çakra çok önemli çünkü elementler bizim hayattaki ilerleyiş şeklimizi ve akışımızı dengeliyor ya da bizi geride bırakabiliyor. Bu yüzden 4 element de çakralarımız da dengede olmak zorunda. Bunları kontrol etmek zorundasınız. Şu anki bu bahsettiklerim spiritüalizm aşamaları. Yani spiritüel olarak eksik olan şeyler ve tek başınıza neler yapabilirsiniz bu çağrıyı aldıktan sonra. Kendinizi nasıl düzeltebilirsiniz? Eksik olan şeyleriniz neler ve bunları nasıl dönüştürebilirsiniz? Bunların üzerine konuşuyoruz. Unutmayalım. Bunlar ben bunu yaptım, uyandım gibi bir algı yaratmasın lütfen. Bunlar içinizdeki ulaşabileceğiniz gerçek benliğinizi görebilmeniz için temizlemeniz gereken ve dengeye getirmeniz gereken alanlar. Lütfen buna çok dikkat edelim. Bunun haricinde bağ kesme yapılması gerekiyor. Bağ kesme yine kanalımızda var. Kişilerle bağ kesme ya da isterseniz YouTube'a bağ kesme ruhsal uyanış yazarsanız orada bağ kesme çalışmasını göreceksiniz. Bağ kesme her bir kişiyle 21 gün boyunca yapılmalı. Dilerseniz sabah 4, akşam 4 olmak üzere toplamda 8 kişiyle bağ kesme yapabilirsiniz. Ve her birisi için bir kere o videoyu dinlemeli ve onaylamalı veya tekrar etmelisiniz. Örneğin Ahmet var, Ahmet'le bağ kesme istiyorsunuz. O zaman o videoyu Ahmet için bir kere yapacaksınız. Ayşe var, Ayşe için bir kere daha yapacaksınız. Bu kısmı çok önemli. Bağ kesme çalışmaları arkadaşlar kişilerle aranızdaki negatif bağları keser sadece. Aranızdaki pozitif bağlar, sevgi, saygı her zaman baki kalır. Kişilerle bağ kesme önemli çünkü onlarda ruh parçalarımızı bırakabiliyoruz ya da kötü deneyimlerimiz olduğu için unutamayabiliyoruz. Bunları tamamlayabilmek ve başkalarından özgürleşmek, başkalarını da bizden özgürleşmek için bağ kesme yapmamız gerekiyor. Bağ kesme ile birlikte aynı zamanda atalardan bağ kesme çalışması da yapabilirsiniz. Yine bu da kanalımızda seslendirilmiş bir şekilde var. 21 gün yapılması lazım. Atalarla olan bağ kesme çalışmasını da yaptığınızda geçmiş atalarınızdan anne, baba, babaanne, anneanne fark etmez. Çok eskiye dayanan problemlerinizin sizde olan kalıntılarını temizler. Yani atalardan bağ kesme yine Pozitif bağları değil, sadece negatif bağları temizler. Yani bu sayede atalarından sana kalmış olan negatif bağlardan, yaptırımlardan, bereketsizlikten, korkulardan çok rahat bir şekilde sıyrılabilirsin. Yalnız bu çalışmalar 21 günlük ki araya bir gün boşluk girerse bütün çalışmayı baştan yapmanız gerekiyor. Bunu şimdiden belirteyim çünkü zihnin bunu kabul etmesi için 21 gün ila 40 gün arasında olması gerekiyor. 21 gün yaptıktan sonra kendinize kas testi yapın. Yani bu bende oldu mu olmadı mı? Bunu kendi kendinize sorun. Eğer sizin için yeterli gelmemişse çalışma, lütfen 21. günden itibaren 22, 23, 24 diyerek 40 güne tamamlayın ama minimum 21 gün olması gerekiyor. Bir diğer başlığımızsa uyanış belirtilerini aldıktan sonra bu uyanış çağrısına karşılık verirken, yani bu çalışmaların hepsini yaparken ortamınız, çevreniz, arkadaşlarınız değişebilir. Bunlar önemli değil. Bunlar sizin almanız gereken derslerden dolayı ya da frekansınız değiştiği için ortamınızın da değişmek zorunda olduğundan dolayı karşılaştığınız şeylerdir. Bu yüzden bu tür durumlarda lütfen kendinizi kötü hissetmeyin. İş değiştirebilirsiniz, aile değiştirebilirsiniz, arkadaşlarınız değişebilir, insanlarla olan diyaloglarınız değişebilir. Bunlar önemli değil. Çalışma yaptığınız için temizlenmeye ve arınmaya başlarsınız. Sizin Ahmet'le olan durumunuz bir anda aranız açılmışsa demek ki sizin Ahmet'ten alacağınız dersler bitmiştir. Çünkü siz çalışma yapmaya başladınız. Artık kendinizi temizleme yoluna girdiniz. Bu yüzden dolayı Yaradan bu yolda size ne getiriyorsa onu takip etmeniz lazım. Ayrıca yaşanılan problemlerinizle başa çıkmak için bilinçaltı dönüştürme meditasyonu yapmanızı öneriyorum. 21 gün boyunca bu da. Bu da yine kanalımızda var. Bilinçaltı dönüştürme ruhsal uyanış yazarsanız YouTube'a hemen çıkacaktır. Bilinçaltı dönüştürme mevzusu sizin bu zamana kadar hayatınızda yaşadığınız problemlerden dolayı ailenizden, etrafınızdan, işinizden fark etmez. Hepsinin sizin bilinçaltınızda bıraktığı kaygılar, korkular ya da negatif enerjilerin hepsini dönüştürmek için yararlı çok güzel bir meditasyon. Günlük yapacağınız normal ve sessiz meditasyonun haricinde bilinçaltı dönüştürme meditasyonunu da yapabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok önemli çünkü spiritüalizm çalışmak ve kendinizi belli bir seviyeye tek başınıza çıkartmak istiyorsanız bir rehber, bir hoca olmadan bu çalışmalar yapılmak zorunda. Ayrıca yaşadığınız belli başlı çok sert, sizi hala etkileyen belli ve net olaylar varsa o zaman regresyon çalışması yapmalısınız. Regresyon çalışması için de lütfen hiç kimseye gidip para vermeyin. Yine bizim kanalımızda regresyon çalışması ücretsiz bir şekilde var. Regresyon terapisi ruhsal uyanış yazarsanız YouTube'a otomatikman bizim regresyon videomuzu da bulursunuz. Regresyon çalışması problem yaşadığınız o büyük konuyu çözümlemek için kullanılır. Örneğin ben X kişisiyle çok büyük bir olay yaşadım ya da bir olay yaşadım. O zaman ben regresyon çalışmasını bu olaya niyet ederek yaptığımda 7 gün ila 21 gün arasında bu olayı ben çok net ve çok temiz bir şekilde dönüştürebilirim. Bu sayede o olayın sizde bıraktığı etkilerden %80 seviyesinde kurtulmuş olursunuz.
Bir başka konu ise Sedona. Sedona bizim kanalımızda yok ama Sedona Yöntemi diye bir grup var YouTube'da. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinizde bırakmak istediğiniz ve tutunduğunuz ya da size zarar veren bazı duygu ve düşünceleri toparlamak için ya da serbest bırakmak, onlardan özgürleşmek için Sedona çalışması yapabilirsiniz. Sedona çalışması birinci gün derseniz YouTube'a o bahsettiğim kanalın zaten linkine hemen ulaşabileceksiniz. Çok güzel çalışmadır. Kesinlikle tavsiye ederiz. Bunun haricinde eğer kendinize olan güvensizliğiniz varsa ve bunun gitmesini istiyorsanız ve öz saygınızın olmadığını düşünüp bu öz saygınızı kazanmak istiyorsanız eğer, kendine olan güvensizlik ve öz saygı olumlamaları var bizim kendi kanalımızda. Öz saygı olumlamaları ruhsal uyanış yazarsanız YouTube'a otomatikman bu olumlamaya ulaşabilirsiniz. Yine 21 gün dinlemek gerekli olacak. Ayrıca bir başka olay, sevgiyle ilgili problem hissediyorsanız, tamamlanmasını istediğiniz içsel sevginiz ya da etrafınızla ilgili sevgisizlikle alakalı problemleriniz varsa kanalımızda her gün yapılmak üzere 21 günlük sevgi meditasyonu var. Bu meditasyonu her gün bir video yaparak tamamlayabilirsiniz. Bu içinizdeki birlik bilincini çok net bir şekilde dışarı çıkartıp kendi içinizdeki sevgisizliği tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Bu esnada etrafınızla ilişkileriniz de çok rahat bir şekilde düzelebilir. Çağrıyı aldım, uyanışa geldim. Peki başka ne yapabilirim? Bir başka durumsa herkesi etkileyen bolluk ve bereket durumu. Bolluk ve bereket çok önemli hayatımızın evresinde. Çünkü yaşamımızı devam ettirmemiz lazım ki aynı zamanda hem bu hayatımızı güzelleştirelim hem de ruhani hayatımızı. Bunun için bolluk bereket çalışması bizim kendi YouTube kanalımızda var. Deepak Chopra'nın yaptığı, bizim de seslendirdiğimiz ve Türkçe'ye çevirdiğimiz bolluk ve bereket çalışması 22 günlük olacak şekilde yine Ruhsal Uyanış YouTube kanalımızda var. İstediğiniz zaman oynatma listesinden bolluk bereket çalışmasını başlatabilirsiniz. Ayrıca Telegram grubuna gelirseniz eğer, Telegram Ruhsal Uyanış grubu, orada biz yaklaşık her 4-5 ayda bir ücretsiz bir şekilde bolluk bereket çalışması yapıyoruz. Herkesin katılabileceği şekilde. Şu anda da 7. veya 8. gündeyiz diye tahmin ediyorum bolluk bereket grubunda. Dilerseniz şimdi katılıp birinci günden de başlayabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamalar kısmında Telegram linkini bıraktım. Oradan bolluk bereket grubumuza istediğiniz zaman katılabilirsiniz. Ayrıca hocam ben bu çalışmaları yapıyorum. Çok güzel. Uyanışı da fark ettim. Kendi kendime spiritüalizmde gelişmeye çalışıyorum. Peki normal hayatımda nelere dikkat etmem lazım? Yani ne yapmam lazım benim günlük hayatımda? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Günlük hayatınızdaki olaylara ve insanlara asla etiketleme yapmamalısınız. Tepki vermemelisiniz ve ön yargıda bulunmamalısınız. Bir şeyi gördüğünüzden emin bile olsanız etiketlemek, tepki vermek veya ön yargıda bulunma eylemini gerçekleştirmemeniz lazım. Durmanız ve olayın gidişatına bakmanız lazım. Yani alınacak olan derse, Olayın ilerleyişine odaklanmak zorundasınız. Diğer türlü olayın akışına dahil olup kendi kendinizden uzaklaşırsınız ve bu yaptığınız çalışmaları doğru bir şekilde gerçekleştiriyor olamazsınız. Bunun haricinde başınıza bir olay geldiğinde o olaya ya da o olayı başınıza getiren kişiye öfkelenmek veya sinirlenmek yerine olayı çözümleme yoluna gitmelisiniz. Nasıl? 3 tane soruyu sorarak. Bir olay olduğunda çözümlemek için neden bu olay benim başıma geldi? Bu olaydan ne öğrenmeliyim ve nasıl bu olayı dönüştürebilirim diyerek sadece olayı dönüştürme kısmıyla ilgilenmek zorundasınız. Diğer türlü yine siz olaya dahil olup, insanlara dahil olup bir duyguya girip kapılıp gidersiniz ve almanız gereken dersten uzaklaşırsınız. Uyanış çağrısı aldığınız halde, uyanışı kendi kendinize yapmaya çalıştığınız halde bu konu ilerlemez. Ve siz kendinizi tekrar başladığınız yerde bulursunuz ve bahsettiğim tüm çalışmaları en baştan bir daha yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu çok önemli çünkü başınızda bir rehber yoksa, bir hocayla beraber ilerlemiyorsanız, kendi başınıza, kendi içinizde bir şeyleri dönüştürmeye çalışıyorsanız çok dikkatli olmalısınız. Ve eksik hissettiğiniz konu olduğunda hemen o konunun pratiğine geri dönüp o pratiği tekrarlamalısınız. Ayrıca topraklanma yapmalısınız sık sık arkadaşlar. Yani ormanda gezebilirsiniz, parkta gezebilirsiniz, ağaçlarla, bitkilerle daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Bu sizin negatif enerjinizi çok rahat bir şekilde atmanıza ve daha rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca en önemlisi etrafınızda, ailenizde, işinizde, çevrenizde çok fazla konuşmamaya dikkat etmeniz lazım. Bu tamamen sessizliğe gömülün demek değildir. Lütfen beni doğru anlayın. Bu şu demek: kendi kendinizi çok fazla konuşmaya ya da bir anda tepki vererek hemen cevap vermeye itmeyin. Çünkü söylemek istemediğiniz ya da söylemeye hazır olmadığınız şeyleri söyleyebilirsiniz. Çok fazla konuşmamak, sükuneti öğrenmeye başlamak sizin kendi içinizdeki sizi keşfetmenize çok yarar sağlar. Bununla ilgili yine Ruhsal Uyanış YouTube kanalında Sessizlik, Nada'nın Sesi, Sessizliğin Sesi diye bir podcast yapmıştım. Onu dinleyerek ayrıntıları tam anlamıyla kavrayabilirsiniz. Ve en önemlisi ve hepimizin yaptığı büyük hatalardan bir tanesi egomuz, kendimizi gösterme isteğimiz ve var olma çabamızdan kurtulmalıyız. Bir yere bakın ben neler yaptım görüyor musunuz? Bakın ben bunu da başarabilirim. Hey beni görün ben buradayım. Oo ben bunların hepsini aştım ki gibi muhabbetlerde asla bulunmamalıyız. Bunlar bizim egomuzu besleyip kendimizi gösterme arzumuzu körükleyip var olma çabamızı alevlendirir.
Ve bu gerçekten birçok kişinin yaptığı çok büyük hatalardan bir tanesi. Ben oldum kafası, ben uyandım kafası bizi en başa sürükler. Tekrar döner, eş işaretleri, eş rakamları görmeye başlarız. Niye? Çünkü kendimizi sıfırladık. Yaptığımız her çalışmayı, yaptığımız ego, kendimizi beğenmemiz veya var olma çabamız yüzünden mahvettik demektir. Bu yüzden lütfen buna çok dikkat edin. Ayrıca çocukluğunuzla ilgili negatif hissettiğiniz, hocam ben küçükken ki hayatımla ilgili rüyalarda görüyorum, bu aralar aklıma hep çocukluğum geliyor derseniz, ki bana göre %80'imizin bu tür problemleri vardır. O zaman yine çocukluk meditasyonu yapmamız lazım 21 gün. Çocukluk meditasyonu ruhsal uyanış diye YouTube'a yazarsanız çocukluk meditasyonuna hemen ulaşabilirsiniz. 21 gün bu çalışmayı yaptığımızda içimizde çocukluğumuzdan kalan ne kadar yaramız varsa %90, %95'ini çok rahat bir şekilde temizleriz. Ve lütfen bu çalışmayı yaparken ara vermemeye dikkat edin. Bu çalışmaların hepsini yapıyorken etrafınızdaki insanların size olan davranışları değişebilir. Bunlar çok normal. Rüyalarınız değişebilir. Sizin başkasına olan davranışlarınız değişebilir. Çevreniz değişebilir. Atmosferiniz değişebilir. İnsanların sizin hakkındaki yorumları değişebilir. Bunlar hiç önemli değil. Çünkü siz kendi gelişiminizi ortaya koyup kendi benliğinize doğru gidiyorken doğru, yani bu bahsettiğim adımları attığınızda zaten kendi frekansınızda olan insanlarla karşılaşmaya başlayacaksınız. Bu sayede de aynı frekansta olmadığınız insanlarla yollarınızı ayırmanız gerekebilir. Ama bakın, bu sevdiğim insanlarla yollarımı ben ayıracak mıyım anlamına gelmiyor. Bu negatif ve birbirinize zarar verdiğiniz durumlarda ya da zarar verdiğiniz ilişkilerde gerçekleşen bir şey. Buna çok dikkat edelim. Çünkü bu çalışmalar sizde pozitif şeyleri ortadan kaldırmaz. Negatif şeylerinizi dönüştürür ya da yeni pozitif şeyleri açığa çıkartır. Bu saydığım çalışmaların içerisinden birçoğunun ya da bazılarının bozulduğunu düşünürseniz o zaman çalışmaları tekrarlamak zorundasınız. Çünkü normalde bunlar sadece bilgi alıyorken bu bilginin yanında kendimizi temizlemek için yaptığımız pratikler. Bunları niye sayıyorum? Dediğim gibi mistisizm algısına gelene kadar kendi başınıza bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu normal ama bir yerden sonra size o kapıyı gösterecek olan guru, rehber ya da öğretmeniniz önünüze veya çevrenize gelecektir. Daha sonra kalbinize en yakın gelen kişiyi kendi rehberiniz olarak seçip aynı yola beraberce girebilirsiniz. Kimin olduğu önemli değil. Önemli olan rehberinizin kalbinize yakın gelmesi. Tek kıstas bu arkadaşlar. Çünkü Kalbine yakın gelmeyen, aynı yolda gitmeyi düşünmediğin ve sana hitap etmeyen bir kişiyle aynı yolda gitmek hiç doğru bir şey değil. Uyanış çağrısı aldıktan sonra yapabileceğimiz şeyler neler diye soran arkadaşlar için kısaca elimden geldiğince anlatmaya çalıştım sevgili arkadaşlar. Daha yapabilecek birçok çalışma vardır illaki ama bunlar en önemlileri. Bunların haricinde ekstra bir sorunuz varsa dilerseniz aşağıdaki linklerde var olan Telegram grubumuza gelip direktmen sorabilirsiniz. İstersen de aşağıdaki yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.